Bismillah. Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Emma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve taatih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem, kad enzelna aleykum libasen yuvari sevatikum ve rişa ve libasut takva zâlike hayr zâlike min âyâtillâhi leallehum yezzekkerûn. Sadakallahul azîm. Ve gâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem İnne mimma edraken nâsu min kelâmin nübuvvetil ûlâ İzâ lem testahyi fasna mâ şi'te. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cumanız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Sizleri Düzce Akçakoca Merkez Camii'nin minberinden selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim bütün insanlık için bir nurdur, bir hidayet kaynağıdır, rehberdir. Bizim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veda hutbesinde bize emanet ettiği iki şey var. Teraktu fîküm emrayni. Size iki şeyi emanet bıraktım. Len tadillu mâ temessektum bihimâ. Bu iki şeye sahip çıktığınız sürece yolunuzu şaşırmazsınız. Kitaballahi ve sünnet-i nebiyyi. Birincisi Allah'ın kitabı, diğeri de Resulünün sünnetidir. Peygamberinin hal ve hareketleri, davranışları, yaşantısıdır. Bu iki şeye sahip çıkın. Sahip çıktığınız sürece de hep doğru yolda ilerlersiniz. Onun için Hutbemin başında okuduğum ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki: Ey Ademoğulları! Size mahrem yerlerinizi örtecek giysi, süsleneceğiniz elbise yarattık. Takva elbisesi de hayırlıdır. Bunlar Allah'ın ayetlerindendir. Umulur ki düşünüp öğüt alırlar. İşte ayeti kerime. İşte Allah Resulü'nün Arafat'ta veda hutbesinde bize emanet bıraktığı o Kur'an-ı Kerim'den bir ayet. Ve okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz, insanlık ilk günden beri bütün peygamberlerin üzerinde ittifak ettikleri bir söz öğrenmiştir. Şayet utanmıyorsan dilediğini yap. Aziz kardeşlerim, yüce dinimiz İslam, yeme içmeden söz ve davranışa, giyim kuşamdan alışveriş ve eğlenceye kadar hayatın her alanında belli ölçüler, belli ilkeler koymuştur, prensipler koymuştur. Öyle ya, en küçücük bir idari mekanizmanın bile düzgün yürüyebilmesi için o idari mekanizmanın koyduğu disiplin kurallarına, ilkelere uymak gerekmiyor mu? Yeryüzünün en büyük mucizesi olan şu insanoğlunun, şu Ademoğlunun yaşaması için ilkesizlik olur mu? Kuralsızlık olur mu? Bir düşünelim. Olmaz. Onun için demek ki Allah'ın koyduğu ölçülere, bizi yaratanın koyduğu ilkelere uymak zorunluluğumuz var. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bunları haber vermiş. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise yaşayarak bizlere bunu öğretmiştir. Peygamber Efendimizin sünnetinin üç yönü var. Kavli sünnet, fiili sünnet, takriri sünnet. Kavli sünnete hadisler diyoruz. Fiili sünnete Peygamber Efendimizin yaşantısı diyoruz. Takriri sünnet, Peygamberimize birisi bir şey sorduğunda ona sessiz kalırsa, ha tamam, demek ki Peygamberimiz bunu uygun buluyor. Bu anlama geliyor takriri sünnette. İşte bütün bu sünnetleriyle Peygamber Efendimiz bize bir Müslüman tipinin yeryüzünde doğumundan ölümüne kadar nasıl yaşayacağını kendisi yaşayarak göstermiş. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ölçülere riayet etmeye biz ne diyoruz?
Takva diyoruz. Takva sahibine de müttaki diyoruz. Müttakinin en kısa anlamı iyilikleri yerine getirmek, emirleri yerine getirmek, Allah'ın yasaklarından sakınmak. Bu kadar basittir müttakinin tanımı. Aziz kardeşlerim, takva Allah'tan hakkıyla Allah'ın yasaklarına riayet etmemekten korkmak demek. Allah'tan korkmak değil. Allah'ın emirlerine riayet etmemekten korkmaktır. Allah'ın yasaklarına uymamaktan korkmaktır takva aynı zamanda. İyiliğe yönelmek, kötülükten uzak durmaktır. Her türlü günah ve haramdan korunmaktır. Rabbimizin her an bizi görüp gözettiği, yaptığımız her şeyden haberdar olduğu bilinciyle yaşamaktır. Ölümü, yeniden dirilişi, hesabı, cennet ve cehennemi unutmadan bir ömür geçirmemiz lazım. Değerli kardeşlerim, takva kalbimize yerleşince gönlümüz iyiliklerin merkezi haline gelir. Riya, kibir, gurur ve gösteriş gibi kötü duygulardan bizi arındırır. Takva dilimize yansıyınca sözlerimiz doğru ve güzel olur. Gıybet, yalan, dedikodu, iftira gibi afetlerden bizi uzak tutar. Takva zihnimize yön verince davranışlarımız nezaket ve zerafete, merhamet ve adalete, ülfet ve muhabbete dönüşür. Zulüm, haksızlık, şiddet gibi dünyamızı karartan kötülükler hayatımızda yer bulamaz. Kardeşlerim, takva giyim kuşamda kendini gösterince bedenimizin saygınlığını koruruz. Zira kadın erkek her insanın beden mahremiyeti vardır. Yüce dinimiz İslam bu mahremiyetin zarar görmemesi için bedenimizin örtülmesi gereken yerlerini örtmemizi, başkalarına teşhir etmememizi emretmiştir. Kadınlar için yabancı erkeklerin yanında ve evlerinin dışına çıkarken örtülmesi gereken yerler İslam'a göre hepimiz bunu küçük yaşlarda öğrenmişizdir. Hepiniz biliyorsunuz. Setri avret deriz ya, setri avret. Nedir? Kadınlarda yüz, eller ve ayaklar hariç vücudun kapatılması demektir.
Bunlara riayet etmemiz lazım Müslümanlar olarak. Bunu hatırlatmak bizim vazifemiz. Erkeklerde ise göbek ile diz kapağı arasıdır. Uzuvları belli eden dar ya da açık elbise giymek, Rabbimizin emanet olan bedenin saygınlığını ihlal etmektir. Şu husus unutulmamalıdır ki, tesettür her şeyden önce Allah'ın bir emridir. Kişisel bir tercih değildir. Tesettür müminin süsüdür. Fıtri bir gerekliliktir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Allah halimdir, haya sahibidir, kusurları örtendir, hayayı ve örtünmeyi sever. Kardeşlerim, aziz Müslümanlar, takva, nişan, nikah ve düğün merasimlerimize yansıdığında yuvalarımız huzur, mutluluk ve muhabbet üzere inşa edilir. İslam, meşru çerçevede düğünlerde eğlenmeye müsaade etmiştir. Ancak yüksek sesle çevreye rahatsızlık verilen, alkolün tüketildiği, mahremiyet sınırlarının ihlal edildiği, yolların kapatıldığı, sevinçleri hüzne çeviren silahla kutlama yapıldığı bir düğün eğlencesi dinimizde yoktur ve İslam ahlakına uygun değildir. Ayrıca evlilik için yapılan gereğinden fazla harcamalar, israf hem evlenen çiftlerin hem de ailelerin maddi ve manevi birçok sıkıntıya düşmelerine sebep olmaktadır. Bu da gençlerimizin ya hiç evlenmemelerine ya da evliliklerini geciktirmelerine yol açmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu husustaki uyarısı gayet açıktır. İnne a'zamen nikahi bereketen eyseruhu mü'neten. Allah Resulü Efendimiz böyle buyuruyor. En bereketli nikah, külfeti en az olandır. Tekrar ediyorum. En bereketli, en hayırlı nikah, külfeti en az olan nikahtır. Ne olur gençlerimizi bu şekilde eğitelim, tavsiye edelim. Kızlarımızı, oğullarımızı bir an önce evlenmeye teşvik edelim.
Çok önemli. Ülkemizde nüfusumuz, aile başına düşen çocuk sayısı gittikçe düşüyor. Evlilik yaşı gittikçe yukarılara çıkıyor. 25'lere 30'lara çıkıyor. Bu konularda ne olur gençlerimizi uyaralım. Değerli kardeşlerim, takva şuurunu hayatımızın her anına ve alanına hakim kılmanın gayretinde olalım. Saygınlığımızı zedeleyen, insan onuruyla bağdaşmayan her türlü yanlış söz, tutum ve davranıştan uzak duralım. Unutmayalım ki dünyamızı mamur, ahiretimizi cennet kılacak olan imanımız, salih amellerimiz, güzel ahlakımız ve sorumluluk bilincimizdir. Hutbemi Peygamber Efendimizin yaptığı şu duayla bitiriyorum. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.